Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evde beyaz ayakkabılarımızı nasıl parlatırız? Makineye attığımız zaman yıpranıyorlar. Hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Onun için bu şekilde siz de beyazlatma yöntemi kullanabilirsiniz. İhtiyacımız olan birazcık bulaşık deterjanı, dilerseniz Fairy, dilerseniz Pril kullanabilirsiniz. Bir adet diş macunu, bunu kötü marka alabilirsiniz. Bir adet bu şekilde diş macunu, birazcık karbonat ve bir tane tabağa ihtiyacınız var. Şimdi başlayabiliriz. Şöyle bu kadar yeterli. Birazcık karbonat. Şöyle bunu da göstereyim. 5 gram. Bunun tamamını koyuyoruz. Biraz da bulaşık deterjanı koyduktan sonra bunu karıştırmaya başlayacağız. Karışım sağlandıktan sonra karbonat eriyecek. Hepsi birbirine karışmış olacak. Işığımızı açalım. Farklı bir karışım oldu. Evet. Şimdi başlayalım artık. Kaşığı çekelim. Evet. Şimdi buradan aldığımız karışımı ayakkabıya sürmeye başlıyoruz. Şöyle. Beyazlamaya başladı. Birazcık bekleteceğiz. Yaptıktan sonra biraz bastırarak yapmaya çalışmalısınız. Tabii ki ilk günkü gibi olmayacak. Ama gerçekten beyaz ayakkabının bakımı birazcık zor. Şöyle aradaki farkı göstereyim ben size şimdi. Buraya yaptık. Bezle silelim.
Yani şuradaki beyazlığı, şuradaki rengin kararmasını görüyorsunuz. Hatta bu şekilde de gösterebiliriz. Şimdi bu tarafa geçelim. Bir de ayakkabı bu kadar kirlenmeden yaparsanız daha güzel sonuç alabilirsiniz. Yani örnek olarak ayda bir defa veya işte 2 haftada bir defa yapmaya gayret edin. Şimdi buranın üst tarafına yapalım. Daha doğrusu beyaz ayakkabı almamaya çalışın bir dahaki sefere. İlk zamanlarda güzel oluyor ama kararınca kullanılmıyor. Şimdi bu temizlenen ayakkabı, bu kirlenen ayakkabı. Şimdi buradaki ayakkabı hiç temizlenmeden önceki hali. Bu da yaptıktan sonraki hali. Mesela bu taraftaki çiçekli olan bölümünü gösterelim. Bir de bu tarafı gösterelim. Şöyle yan yana koyalım. Aradaki fark bu şekilde. Biraz yakınlaştıralım. Hatta ışığımızı da açalım. Bu şekilde arkadaşlar siz de evinizde bu yöntemle ayakkabılarınızı beyazlatabilirsiniz. Ayakkabının sadece beyaz olmasına gerek yok. Bazı ayakkabıların üstü siyah, alt tabakası beyaz oluyor. Buradaki beyaz yerleri de beyazlatmak için, ağartmak için, temizlemek için bu yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evde beyaz ayakkabılarımızı nasıl parlatırız? Makineye attığımız zaman yıpranıyorlar.
Hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Onun için bu şekilde siz de beyazlatma yöntemi kullanabilirsiniz. İhtiyacımız olan birazcık bulaşık deterjanı, dilerseniz Fairy, dilerseniz Pril kullanabilirsiniz. Bir adet diş macunu, bunu kötü marka alabilirsiniz. Bir adet bu şekilde diş macunu, birazcık karbonat ve bir tane tabağa ihtiyacınız var. Şimdi başlayabiliriz. Şöyle bu kadar yeterli. Birazcık karbonat. Şöyle bunu da göstereyim. 5 gram. Bunun tamamını koyuyoruz. Biraz da bulaşık deterjanı koyduktan sonra bunu karıştırmaya başlayacağız. Karışım sağlandıktan sonra karbonat eriyecek. Hepsi birbirine karışmış olacak. Işığımızı açalım. Farklı bir karışım oldu. Evet. Şimdi başlayalım artık. Kaşığı çekelim. Evet. Şimdi buradan aldığımız karışımı ayakkabıya sürmeye başlıyoruz. Şöyle. Beyazlamaya başladı. Birazcık bekleteceğiz. Yaptıktan sonra biraz bastırarak yapmaya çalışmalısınız. Tabii ki ilk günkü gibi olmayacak. Ama gerçekten beyaz ayakkabının bakımı birazcık zor. Şöyle aradaki farkı göstereyim ben size şimdi. Buraya yaptık. Bezle silelim.
Yani şuradaki beyazlığı, şuradaki rengin kararmasını görüyorsunuz. Hatta bu şekilde de gösterebiliriz. Şimdi bu tarafa geçelim. Bir de ayakkabı bu kadar kirlenmeden yaparsanız daha güzel sonuç alabilirsiniz. Yani örnek olarak ayda bir defa veya işte 2 haftada bir defa yapmaya gayret edin. Şimdi buranın üst tarafına yapalım. Daha doğrusu beyaz ayakkabı almamaya çalışın bir dahaki sefere. İlk zamanlarda güzel oluyor ama kararınca kullanılmıyor. Şimdi bu temizlenen ayakkabı, bu kirlenen ayakkabı. Şimdi buradaki ayakkabı hiç temizlenmeden önceki hali. Bu da yaptıktan sonraki hali. Mesela bu taraftaki çiçekli olan bölümünü gösterelim. Bir de bu tarafı gösterelim. Şöyle yan yana koyalım. Aradaki fark bu şekilde. Biraz yakınlaştıralım. Hatta ışığımızı da açalım. Bu şekilde arkadaşlar siz de evinizde bu yöntemle ayakkabılarınızı beyazlatabilirsiniz. Ayakkabının sadece beyaz olmasına gerek yok. Bazı ayakkabıların üstü siyah, alt tabakası beyaz oluyor. Buradaki beyaz yerleri de beyazlatmak için, ağartmak için, temizlemek için bu yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.